Ee, şimdi e, Rukiye ablanın cevabını çok merak ediyorum. Menüsü nasıl Ali'nin?
Hiç beklemiyordum Zuhal Hanım.
Değil mi?
Gerçekten beklemiyordum.
Vallahi adam zor menü seçmiş.
Ya evet, içli köfte bir de zor.
Bu zor.
Ama güzel yaparsa. El lezzeti varsa.
Sen beğenirsen en
Evet.
Ya ona beğendirmemiz çok zor.
önemlisi. Sana beğendirir. Sana beğendirebilirse ne mutlu ona.
Evet.
Sen benim menümü okuduğunda da böyle zor dedin mi?
Dedin mi?
Yok, basit.
Basit. İki tane el açması basit.
Evet. Evet, basit.
Midye baklava basit, onun şeklini vermek.
Basit.
Heh, nesi basit mesela?
Rakibim olmadığın için basit ya.
Hangisi basitti?
İki tane el açmayı açmışsın.
Ben çorbama bile, çorbama bile tavuk suyu haşladım.
Evet. Evet.
Tamam mı? Ee, geçiyorum ara sıcağım börek, el açması, çarşaf gibi. Doladım böyle. İzleyince görürsün, öğrenirsin, tarifini de veririm.
On, on üç yaşındaki kızım da yapar bunu.
on üç yaşındaki ama sen yapamazsın.
Tabii canım.
Belki kızın senden el almamış olabilir, yapabilir.
on üç yaşındaki kızım da yapar.
Yapabilir.
Merak etme.
Aynen.
Bir evime misafir ol gel. on üç yaşındaki kızım da yapar Zuhal Hanım.
Ya evin benim için önemli değil.
Neyi yapar?
El açmayı böreği, şey, böreği, bir de adı, adı şey baklava.
Burada yaptığını göreceğim.
Bak on üç
Baklava?
Evet, ikisini de
yaşındaki
Baklava değil.
evet on üç yaşındaki kızım da yapar.
Baklava değil, midye baklava.
maşallah.
Hadi mi diye baklava olsun.
Ha, midye baklava. Ee, bu menüye sen zor diyorsun, benim menüme kolay dedin.
Hadi aynen böyle söyleyeyim. Evet, onun menüsü zor ama.
Hayatında kaç kere midye baklava yaptın?
Onun menüsü zor ama. Bak çorbası bile seninkinden daha zor.
Dürüst olur musun? Zor mu?
Evet.
Nesi zor? Anlatsana bana, ne yapmış çorbada?
Zordu. Sadece o ne o güzel şey yapmadı diye yağını alsaydı ve birazcık daha da katı olsaydı inan ki onun
Hı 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 hı. Evet.
Ama onun çorbası
çorbası
Ne yapmış
da çok
olurdu.
çorbada?
kolay değildi.
Çorbada ne yaptığını, e, beyefendi çorbada ne işlem yapmış? Bana anlatır mısınız? Zorluğunu anlatır mısınız bana?
Beyefendiden öğrenin.
Onlar hepsini var öyle. Rukiye var ya böyle Rukiye.
Yok, senden öğrenmek istiyorum. Nereden biliyorsun zor olduğunu? Anlat bana, açıkla.
Anlatayım. Kuzu etini adam almış.
Anlat. O
Ee, evet o tavuk etini almış.
O da tavuk etini aldı.
cepte.
Tavuk etiyle tavuk etiyle ve kuzu eti bir midir?
O onu haşladı, o da onu haşladı.
Asla. Düdüklüye attıktan sonra hepsi aynı bence.
Pişmeleri bir mi? Ne düdüklüsü? Ali Bey, siz çorbanızı düdüklüden mi yaptınız?
Düdüklüye attıktan sonra
Nasıl?
Siz çorbanızı düdüklüden mi yaptınız?
çorbanın etini. Etini. Çorbanın etini.
Etini.
Evet.
Şu evet ya
Kuzu etinden.
Dü
düdüklüden mi pişirdiniz?
Hayır, düdükle pişirmedim.
Nasıldı? Cevap ver.
Yani bu düdüklüde
Ya düdüklüde pişse ne olacak?
Böyle gözümün içine bak.
pişirmemiş olması kolay anlamına, zor anlamına mı geliyor?
Evet, bana göre zor.
Ya iki
Ya siz
Seninki basitti.
saatte, iki saatte koysan tencereye zaten pişer. Anladın mı? İki saatte koy tencereye pişer.
Kuzu eti mi daha çabuk pişer, tavuk eti mi Rukiye abla?
Tavuk etini gözünü kapatıyorsun, arasında on dakika geçmiyor,
Hemen pişiyor.
Açıyorsun, çorba olmuş.
pişiyor. Kuzu eti daha piş, geç pişiyor.
Benim çorbam tavuk çorbası değil de benim çorbam, benim ya tamam otuz üç yıldır ev hanımısın ama ben kadar tecrüben yok.
Sen bana öğretemezsin bunu. otuz üç yıldır ben ev hanımıyım.
Allah Allah.
Öyle mi?
Yok.
Niye?
Benim sadece az...
Benim çorbam tavuk çorbası değil de tavuğu bana anlatıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Tecrüben yok ne demek? Kadın otuz
Zuhal Hocam,
Ya
üç yıldır.
Zuhal Hanım,
ben
Estağfurullah.
e, kızım on üç yaşındaki kızım senden daha iyi yapar ya. Sen tabii.
ya sen, senin kızın beni ilgilendirmiyor. Ben şu an seninle muhatabım ve sen şu çorbaya, şu çorbayı benimkiyle kıyaslıyorsun.
Tamam.
Bana aşamalarını anlatamıyorsun. Benim çorbam tavuk çorbası değildi. Ben isteğe göre, yani kendim istediğim için kemik suyu yaptım.
Tavuk stok yapmıştı.
Aynen öyle.
Sebze çorbası çok lezzetliydi.
Evet, lezzetliydi.
Yo, lezzetliydi.
Gerçekten ben müsaade istemek istiyorum.
Pürüzsüz.
Rukiye Hanım sen...
Ne, gidiyor musun?
Yok.
Bir saniye Burcu müsaade istiyor.
<laughs> Müsaade istiyorum.
Kalkmasaydın daha yemek yiyeceğiz, daha karpuz kesecektik.
Yani Zuhal Hanım ben bakın hiç hiç müsaade etmiyor ki.
Sen bir de kızımın yaşındasın. Bir saniye diyorsun hep beni azarlıyorsun. Hayırdır ya?
Burada yaşlar eşit. Benim rakibim sen. Eğer sen bana kızın gibi davranmadıysan, sen bana kızın gibi davranmadıysan şu an senin yaşının benim için bir önemi yok.
Tamam ama sen benim kızım yaşındasın. Ha? Ben seni rak...
Olur mu?
Öyle mi?
Evet.
Saygıdaki soru etmeyeceğiz yine.
Yok. Ben saygıda kusur etmek için demiyorum. Yani ben küçüğüme de saygılıyımdır, büyüğüme de saygılıyım. Ama yaş,
Herkes sana altı puan verdi.
Ama bazen
Çok
yaştan vurma o zaman.
Esra, Rukiye abla bir saniye.
yüksek mi bir puan verdiler sana?
Yaştan vurma.
Bazen ileri gidiyorsun ama.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Ona dikkat edelim. Yani ekran karşısında hoş değil, antipatik duruma düşersiniz. Yani saygı başka bir şey. Bazen bazı sözce, sözlerin
Benimle senli benli konuşma.
Tamam, siz diyeyim o zaman bir rütbe kazanın.
Evet. Evet.
Tamam, siz diyorum.
Kazanacağım çünkü. Tabii.
Siz.
Öyle konuşun.
Hı hı.
Nurettin sindi kaldı, sündü kaldı orada adam.
Korktum.
Kulağı
Korktu.
Niye korkuyorsun?
ağrımıştır. Kulağı ağrımıştır.
Dur, niye korkuyorsun diyor bak.
Kimden korkuyorsun Nurettin Bey?
<laughs> Rukiye Hanım'da.
Senden.
Niye?
<laughs>
Senden Rukiye Hanım.
Ben bence siz hiç
Nasıl benden Rukiye Hanım?
Dur bakayım, adam zaten
konuşmayın ya.
Rukiye Hanım
konuşmuyor.
Senden Rukiye Hanım.
benden.
Konuşmasın.
Nasıl benden?
Her şeye bir cevabınız var.
Tabii Nurettin Bey. Susuyorsun, susuyorsun, aniden parlıyorsun. Şimdiden parlasana.
Ben parlayacağım zamanı iyi biliyorum.
Ya.
Tabii.
O her şeyi bilir.
Ben parlayacağım zamanı çok iyi biliyorum.
Tabii canım. Kebap güzeli.
Rukiye Hanım. Bak, herkes kebap güzel olmuş.
Çakma kebapçı.
Niye çakma kebapçı diyorsunuz adama ya?
Burcu Hanım, Burcu Hanım.
Ben o ben çakma kebapçı olduğunu düşünüyorum.
Dün senin gününde de seni gördük Burcu Hanım.
Dünkü ya
Gördük gördük. Dediğim gibi çıktı mı?
Dur Burcu. Heh.
Dediğim gibi çıktı mı? Pof çıktı.
Aldı sazı eline.
Pof çıktı.
Pof.
Aynen.
bakın orada oturup konuşmak öyle
Pof çıktı pof.
Evet.
Hiçbir şey
çok kolay.
Evet.
yapamadım Burcu Hanım. Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey yapamadım ya?
Ya o güzelim tırnaklarına zarar gelmesin diye hiçbir şey yapamadın ya.
Gayet de
Bravo sana.
katılmıyorum ben.
Hiç hiç.
İşte bakın ikili şu anda siz bir
Hiç. Hiç.
Bra
koalisyon yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
alakası yok.
Kesinlikle.
Gayet de
Ben
Alakası yok.
yapıyorsunuz.
dediğimin arkasındayım.
Çünkü ikinizin de günü geçmedi.
Burcu Hanım.
Aynen.
Dün dediğimin arkasındayım ben.
Neyin arkasındasınız ya?
Dedim ki Burcu Hanım hiçbir şey düzgün yapamayacak.
Zuhal Hanım ben şunu sormak istiyorum.
Yapamadı da.
Ben gayet de Dubai çikolatasını çok da güzel tutturmuştum. Kremasını ve ganajını kalıp olarak bakın görsel olarak kalıp olarak tutturamamış olabilirim ama tadında
Ama
Şimdi
hiçbir sıkıntı yoktu.
ama cheesecake değildi.
şimdi şöyle diyeyim ben size.
Bakın yine söylüyorum ben yine hala aynı şeyi söylüyoruz şu anda.
Hı hı. Tamam ama hani savunduğun şey tutturdum diyorsun ama tutturulmuş bir tatlı yoktu.
Tatlının tadında bir sıkıntı yoktu.
Tadı değil ama benim önüme gelen bir cheesecake değildi.
Ben
Tamam, tadı tadı
Tamam bakın.
Şimdi hayatım tadımadı doğru söylüyorsun da yani
olabilir.
O
sonuçta olmamıştı.
Görsel tutmadı.
o at o tat
Görsel değil, tatlının
Burcu
o
formu da
Hanım.
Formunu
Aynen öyle.
Şimdi şimdi Burcu
tutturamamıştı.
sadece görsel değil.
Hanım. Şöyle ben size bir şey söyleyeyim.
Bir
Ben örneğe
o tatlı
dinleyelim, bir dinleyelim Nurettin'i.
geleyim. Ben örneğe geleyim ben sana. Ben Adana'yı yaptım değil mi? Bir tarafını çiğ bıraktım. Bir tarafını yaktım. Bu Adana oldu mu?
Olmadı.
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 Seninki de aynı şekilde. Görseli var. Örneğin tadı var ama olmamış.
Ya siz gayet tamam ben
Olmamış. Bu da olmamış ürüne girer.
Bunun için ben puan, tabi buna da ben kesinlikle puan vermem.
Olmamış ürün. Ya siz, siz olmuşa da puan
Olmayan bir şey ben nasıl puan vereceğim ya?
Olmuşa da puan vermediniz.
vermiyorsunuz ki.
Ben puan veriyorum. Ben sen olmuşuna ben puan verdim.
Altı mıydı benim hak ettiğim?
Ben hak edeni verdim.
Ben Burcu Hanım'a da
Zaten siz, zaten siz en çok istediğiniz yedi puandı.
Siz olmuşa da vermiyorsunuz.
Ben altı puan verdim.
en düşük dedim beyefendi.
En düşük altı, en yüksek yedi dediniz.
En düşük.
Esma Hanım lütfen.
En düşük yedi diye bir cümle kullanmadım. En düşük diye niye kendimi kısıtlayayım ki? En yüksek diye yedi vereyim.
Lütfen.
Ben Burcu Hanım'a soru sormak istiyorum.
Bırakın küçük enişte konuşsun.
Küçük enişteyi bırakın.
Ben Burcu Hanım'a soru sorabilir miyim?
Bu koku ne böyle?
Evet, bu koku ne? Tereyağı mı yaktın?
Evet, tereyağı. Bol tereyağlı yenir bu.
Ve süresi çok geçmedi mi?
Kaç dakika oldu Gürbüz?
Zuhal Hanım yedinci dakikadayız.
Yedinci dakikadayız.
Hadi Ali Bey.
O nasıl bir, Ali Bey o nasıl bir tereyağı? Çok ağır koktu.
Tereyağı koku.
Sırf tereyağı yapıyorum çünkü.
Sizin adınız Ali mi? Size mi soruyorum?
Olsun, ben onun yerine cevap verebiliyorum size Burcu Hanım.
Yok, o kendi...
Cevap vermeyin.
Sıkıntı.
O kendi cevap verebilir. Onun mutfağı, onun tereyağı.
Bu kokuyu hissedemiyor musunuz? Tereyağı kokusunu hissedemiyor musunuz Burcu Hanım?
Zaten bu nasıl bir tereyağı dedim fark ettiyseniz.
Tamam da Burcu Hanım, tereyağı kokusunu hissedemiyor musunuz?
Yemek yapamadığı için kokusundan da anlayamaz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok konuşuyorsunuz ama boş.
Ben boş konuşmam, ben doğru konuşurum.
Tabakları alayım isterseniz. Şöyle çok özür dilerim. Zuhal Hanım onu da alayım, çok özür dilerim.
Benimkini de al istersen.
Çok özür dilerim.
Teşekkür, rica ederim.
Zuhal Hanım, ben e, Nurettin Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Kendisi bana dün e, diyordu ya, yok işte Dubai çikolatasını Dubai'den mi aldın falan filan böyle böyle cümleler. Ben kendi gününde, kendisi şimdi ağzıyla söyledi ya Adana kebap diye. Adana'dan mı gidip e, oranın özel o kıy, çünkü onların kullandığı kıyma her şey, gidip Adana'dan mı alıp getirecek?
Hah, ben öyle diyorum. Gidip Adana'dan al galetini.
Ben de kendisine bunu sormak istiyorum. Beklentisi benden çünkü Dubai'den gidip çikolata almamdı. Ki onun ne olduğunu bildiğinizi iddia ediyorsunuz ama asla bilmiyorsunuz.
Çok özür dilerim.
Ben Dubai'de yaşamadığım için sen Dubai'nin başka bir ülkenin ürününü bana sormaya çalıştığın zaman, tamam mı Burcu Hanım, ben bunu sormak zorundayım size. Ama ben kendi Türkiye'de,
Siz önce onun nasıl yapıldığını öğrenin.
Geliyor yavaş yavaş.
Türkiye'de kullandığım bizim en özel Adana kebabımız, bizim memleketimize öz olan bir kebabımızı tabii ki ülkemizi, Türkiye'mizin genel ilçesinde her yerde o eti bulmak
Buyurun Rukiye Hanım, afiyet
Teşekkür ederim.
imkanımız var.
olsun.
Çünkü
Teşekkür ederim.
Ben buna katılmıyorum.
bütün bütün çünkü etrafımız her tarafı köylü. Köylüler güzel hayvan işte. Hayvan besler.
Siz baş... Nurettin Bey, siz başkasına e,
Bu, benle
Abo.
bunu, bunu şuradan mı getiriyorsun diye
yarışmayın bu konuda.
Dur bir şey, abo,
Burcu Hanım bununla benle
sorarsa
abo sesi geldi.
yarışmayın.
gayet de yarışırım.
Evet.
Neden yarışmayacakmışım? Siz kimsiniz ki ben sizinle yarışmayacağım, pardon?
Afiyet olsun.
Ben Burcu Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Olur.
Ee, dün tabii ki beş aldınız. Ee, o beşi sorgulamadan size şunu söylemek istiyorum. Ben altı aldım e, Ali Bey'den. Siz beş aldınız. Sizce aramızdaki fark bir puan mıydı? Masalarımızı karşılaştırırsanız.
Hayır değildi.
Değildi değil mi?
Ben beğendiğim yemeklere puan verdim sadece.
Dürüstçe de söylüyorum.
Bravo Burcu.
Yani hanımefendi, yani Burcu
Eti, eti, eti pişti.
Hayır, kendisi bile kabul ediyor bir değil, bravo.
Hanım, evet, evet aramızdaki puan bir puan değildi ve siz
Ben evet söylüyorum.
Peki.
beş verdiniz, benim hakkımı yediniz yani.
Peki bu konuya sonra döneceğiz ama bir tadalım.
A- A- Ali Bey, sizce bu içli köfte mi?
Aha, gene duramadı.
Değil.
Size göre hiçbir şey değil bence.
Bir tadına bakar mısınız?
Baksın. Sen semizotuna da bak Rukiye abla.
E, hepsi işi, adını sen söyle, içi dolu patates. Bu neresi içli köfte? Vallahi gözlüğü boşuna çıkartmışsın. Numaranı büyüt.
Bunu tereyağına tadacaksın ama tereyağına sürteceksin bunu. Tereyağıyla yiyeceksin. Kestikten sonra.
Yemiyor yemiyor. O içli köfteden biraz daha ye.
Bak yemiyorsun. Bak içli, içli köfteyi aldığın zaman tereyağına batıracaksın.
Ali Bey.
Bu şekilde yiyeceksin bunu. Servisi budur.
Bak aynı senin gibi bandırıyorum baksana.
Oh.
Hamurdur. Bir de bu kadar kalın mı açılıyor bu? Sen içli köfteyi kime gösteriyorsun?
Elimden geldiği kadar açtım yani. Elimle açtım ben bunu.
Peki ikiniz de yemek yiyorsunuz. Şu an konuşmanıza gerek yok. Ağzınızdaki bitsin ondan sonra. Biraz daha yiyelim.